Değerli izleyiciler merhaba, ben Tuğba Akar. Güncel üç yüz altmış beşte bugün ülkemizdeki sendika sorunları, bir işçi sendikalı olmalı mı, olmamalı mı ve işçi haklarımız nelerdir konu başlıklarını gündemimize taşıyacağız. Ve konuğum Türk İş Konfederasyonu'na bağlı Türkiye Sağlık Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası Ankara Şube Başkanı Nilgün Fidan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Tuğbacığım.
Evet Nilgün Hanım, e, Nilgün Fidan kimdir ve sendikacılık serüveni nasıl başlamıştır diye ilk sorumuza başlayalım.
Tuğbacığım, ben Nilgün Fidan, Niğdeliyim. Üç kız bir erkek olmak üzere dört evladı olan, emniyet mensubu olarak görev yapmış bir babanın üç kızından biriyim. Ankara'da Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda taşerondayken işçi olarak çalıştım. iki bin on sekiz yılında altı yüz doksan altı K Y K ile kadroya geçtim. Kadroya geçtikten sonra Türkiye Sağlık Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası'nda kendi çalıştığım kurumda önce kurum temsilciliği yaptım. Daha sonra Ankara İl Başkanlığı, daha sonra Ankara Şube Sekreteri olarak ve şimdi de Ankara Şube Başkanı olarak görev yapmaktayım.
Çok güzel Nilgün Hanım. Hayırlı uğurlu olsun tekrar göreviniz. Yol açıklığı diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sendikaların bağlı olduğu bir kuruluş var mı peki Nilgün Hanım?
Sendikalar isteğe bağlı olarak bir üst konfederasyona bağlı olabilir. Bağımsız da olabilir. Yine isteğe bağlı olarak uluslararası kuruluşlara da üye olabilirler. Konfederasyona ve üst kuruluşlara üye olmanın gerek ülke barajı açısından, gerek işçi açısından üyelerin haklarını daha iyi ve güçlü koruma açısından oldukça faydaları vardır Tuğbacığım.
Nilgün Hanım, neden Türkiye Sağlık ve Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası ve neden Türk İş?
Bu soru için çok teşekkür ediyorum. Ülkemizde biliyorsunuz birçok sendika var. Ben neden bu sendikayı seçtim? Türkiye Sağlık Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası bin dokuz yüz altmış bir yılında kurulmuş köklü ve bu iş kolunda ilk sendika olması, geçmişe yönelik hak arama, hak alma, özgürlükçü ve işçinin alın terini savunurken işverenin de yaşamasını hedefleyen, vatanını, milletini seven, devletin menfaatlerini aynı düzeyde sonuna kadar savunan bir mazisi olan sendikamızdır. Araştırmalarıma göre de işçi odaklı bir sendika olduğu için ben Türkiye Sağlık Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası'nda aktif olarak görev yapma, yapıyorum.
Nilgün Hanım, peki sendika nedir ve bir sendikaya neden üye olmalıyız?
Sendikalar kanunu ve sendikaların tüzüklerinde amaç olarak hep üyelerin mali ve sosyal haklarını arttırmak, geliştirmek ve korumak vardır. Merhum Genel Başkanımızın bu söz hiç aklımdan çıkmıyor. Sendikasız işçi üvey evlat gibidir der.
Kanun içeriği ve toplu sözleşmelerin yapılış şekli özellikle kamu kurumlarında sendika üyeliği olmazsa olmaz kural haline getirmiştir bu sözle birlikte.
Peki sendikalar nasıl yönetilir? Seçimler nasıl olur? Seçimlerdeki ortam ne kadar demokrat bir ortam?
Sendikalar kanunu ve tüzüklere göre yönetilir canım. Genel merkez, şubeler, il temsilcilikleri, işyeri sendika temsilcilikleri, denetim kurulları ve disiplin kurulları, başkanlar kurulu gibi organlarımız vardır bizim. Bu organların görevleri kanunda ve tüzüklerde tek tek sayılmıştır. Zorunlu organların tamamı seçimle göreve gelirler. Seçimin olduğu yerde demokrasi elbette vardır. Ama bazen bu seçimi yaparken seçme ve seçilme isteğine göre antidemokratik suistimallere de uğrayabilmekteyiz.
Olabilir. Evet. Nilgün Hanım, peki sendikalı ve sendikasız işçiler arasındaki farkları anlatabilir misiniz bize?
Tuğbacığım, bu ülkemizde sendikasız işçi ile sendikalı işçi arasında çok büyük bir fark vardır. Bunun sebebi sendikasız işçi işveren ne verirse onu alır. Sendikalı işçi ise tamamen olmasa da isteğini bir şekilde almaya çalışır. En azından pazarlık masasına otururuz, eşit şartlarda oturulur, çalışma şartları ve sosyal haklar açısından sayılmayacak kadar avantajları vardır.
Toplu iş sözleşmeleri nasıl yapılır?
Bizler sendikalı olarak öncelikle yetkiyi alıyoruz. Yetkiyi aldıktan sonra tabii ki işçilerimizin hakları için bir toplu iş masasına oturuyor. Toplu iş sözleşmesi masasına oturuyoruz. Toplu iş sözleşmeleri kanunlarımıza göre sendikalar yapar. Bir iş yerinde işçi sayısının yarısından fazlasını yapan sendika, işletmelerde ise işçi sayısının yüzde kırkından az olmamak üzere en fazla üyeye sahip sendika ile işveren arasında pazarlık başlar. Çoğunluk alındıktan sonra yetki belgesi ve sonrasında pazarlık masasına oturulur ve altmış gün içinde anlaşma sağlanmaz ise arabulucuya gideriz. Yine de anlaşma sağlanamaz ise grev yasağı olan iş yerlerinde Yüksek Hakem Kurulu'na gidilir.
Kanunda olmayan bazı haklar e, toplu iş sözleşmeleriyle alınabilir mi peki?
Elbette alınabilir Tuğbacığım. Zaten bizim sendikacı olarak temel kuralımız ve görevimiz budur. Kanun birçok maddesiyle alt sınırı belirtmiştir. Örnek vereyim. Kanunda bayram çalışmasında bir artı bir verirken biz sözleşmeyle bunu bir artı iki olarak yapmışızdır. Kanunda fazla mesai ücreti yüzde elli iken yüzde yüz olabiliyor. Kanunda yıllık, yıllık izinlerimiz on dört gün iken biz sözleşmede yirmi gün kadar yapabilmişiz. Kanunda mazeret izni yok iken sözleşmeyle alabiliyoruz. Kanunda yol parası, giyim, yemek parası, sosyal yardım yok iken biz bunları işçilerimiz için toplu sözleşmede alabiliyoruz. Daha buna benzer birçok örnek verebilirim. Haklar böyle giderek toplu sözleşmemizi arttıra arttıra gidiyoruz.
Bir kadın sendikacı olarak Memnun musunuz sendika ortamından, sendikacılıktan? Ve şu an e, şube başkanı olarak görev yapmaktasınız. Bir kadın olarak bakış açınızı öğrenebilir miyim?
Aa, evet, en can alıcı soruya geldiniz. Günümüz Türkiye'sinde elbette bir kadın olarak sendikacılık yapmak çok zor. Ailevi sorumluluklar açısından kadın olmak ve çalışma hayatında zaten zor ama sendikacılık bundan böyle daha bir kat kat zor. Ee, zaman mefhumumuz yok mesela bizim. Özel yaşamımız ve hayatımız hiç yok. Sosyal hayatımız çok kısıtlı. Ee, kadın olarak bizim yükümlülüklerimiz çok fazla. Ama ben kadın olarak bir sendikacı olmaktan çok memnunum. Çünkü biz kadınlar her yerde başarılı olabiliyoruz. Ve kadının adım attığı her yerde de başarılar zaten Türkiye'de görülüyor.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Son sözlerinizi alalım, kapanışımızı yapalım.
Ben e, buradan tüm arkadaş, işçi arkadaşlarıma sesleniyorum. Hak mücadelesinde sonuna kadar sahadayız ve biz bu mücadeleyi asla ve asla bırakmayacağız. Yeter ki birlik, beraberlik içinde olalım. Kadın olarak başaramayacağımız hiçbir şey yok ama yanımızda işçilerimizi de görürsek daha da başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Güncel üç yüz altmış beşte tekrar görüşmek dileğiyle sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.